Hasan Bey karşımızda mı? Evet, 4.30 GL canlı yayında Hasan Bey.
Evet abla buyurun.
Hasan Bey, yani Sinan Bey ne derse desin kabulünüz değil mi bu kadar özür, bu kadar düzeltmeye çalışması?
Evet. Sinan istediği kadar özür de dilese ben affetmiyorum onu.
Peki buradaki arkadaşlarımız size sormak istedikleri var. Efendim Şükran?
Hasan Bey'e sormak istiyorum.
Yalnız soruları soru olarak sorun. Keskin, geç gidiyor cevap.
Hı hı.
Uzatmayın yani. Sor, cevabını bekle.
Tamam. Bu yaşa kadar sahip çıkmamışsınız. Sevgi, sıcaklık göstermemişsiniz. Bu yaşa kadar da gelmişler birlikte mutlu mesut sıcaklığı da birbirlerinde bulmuşlar. Bari bu saatten sonra o sıcaklığı, sevgiyi verseniz olmaz mı?
Abla olmaz abla. Mümkünatı yok.
Olmaz dedi. Peki başka bir soru var. Tülay'cığım.
Ben yine Hasan Bey'e bir şey sormak istiyorum. Yani bunları ayırdıktan sonra ellerine ne geçecek? İnsanlardan çekindikleri için mi bu kadar böyle katı davranıyorlar?
Abla ben yanlış yanlış olan şeyleri bir daha kabul etmem. Bir de o insana da yüz yüze bakmam yani.
Safiye.
Sinan benim için öldü.
Ay Sinan Bey'in de suçu yok ki adamcağızın.
Biri baba sevgisi, biri anne sevgisi görmemiş iki çocuk ve Hasan Bey iki tane küçük kız. Çocuk yaşta evlendirilmiş ve bunda mutluluğu bulmuş. Nazardan ne istiyor? Nazar için mutlu olması gerekiyor. Ne istiyor?
Nazar mutlu olmak istiyordu, o zaman bana danışacaktı. Bu kapıdan çıkmayacaktı. Ben onu istediği mutluluğa kavuşturacaktım.
Yüzümdeki gülümseme yetmiyor mu ya?
Gülümsemen kâr etmiyor.
Ha, zaten senin umrunda değil ki. Hiçbirinizin umrunda değil ki benim mutluluğum. Ya insan bir çocuğunun yüzüne baktı mı der ki ya kurban olurum nasıl da gülüyor ya. Benim evladım güneş gibi gülüyor der ya. Siz
Ya ben eski nazarı
ışığımı söndürüyorsunuz, ışığımı söndürüyorsunuz, sonra da karanlığımdan şikayetçi oluyorsunuz.
Hı.
istiyorum. Eski nazar, eski nazar ol.
Eski nazar çok karanlık.
Çok da karanlıktı ama çok da güzeldi.
Ama Hasan Bey eski Nazar içinde odasından çıkmıyordu. Çocuğum dışarı çıkmıyordu, odaya kendini kapatıyordu diyordunuz. İşte şimdi çok mutlu.
Evet.
Sinan onu İzmir'e götürdüğünde öyle değildi o. İzmir'de onun kafasını yıkadılar, aklını baştan aldılar. Çocuğumuz deliye Onlar.
Çocuğumu deliye döndürdü onlar.
Doğru söylüyorsun, doğru. Şimdi hata bende. Benim oğlum da böyle kafasız kafasız hareket etsin. Tutsun elini bırakmıyorum, elini. Elini bırakmayacaksın, kendini bırakacaksın zaten. İstemiyorum diyorum, istemiyorum ben de. Madem işi ben bozduysam ben de istemiyorum.
Ya mutluluğun neresi şey oldu, kafası kafası
Al kızını götür, ne yapayım?
Ben
hareket oldu? Mutlu olmak...
Ne yapayım, elini bırakmam diyorsun, adamı görmüyor musunuz siz ya?
de vermiyorum. Ben de sana vermiyorum. Al diye yalvarmıyorum.
Ya senin için o mu önemli, evladım mı önemli? Baba niye böyle yapıyorsun sen, kurban olayım ya.
O da onun evladı. Yarın bana ne yapacağı belli mi onun?
Nasıl ne yapacağı belli mi? Ne yapacak? Gül gibi kız işte, ne yapacak baba sana?
Ama babasının ne dediklerini duyuyor kendisi. Hem istemiyor, hem
Vallahi bilmem baba, sen bana babalığını yapacaksın. Ben anlamam.
ben sana yaparım, her zaman yaparım.
Yapacaksın o zaman.
Yani ben eli de bırak demiyorum. Kendini bırak gel, kendini. El istemiyorum.
Vallahi ne elini bırakırım ne kendimi bırakırım.
He.
Sen babalığını yapacaksın. Gideceğiz kapılarına oturacağız o zaman.
İyi oğlum, siz babanızı gömün, ondan sonra da şey olsun.
Gömmüyorum ben. Ben özellikle sana diyorum. Babalık yapacaksın, gideceğiz, isteyeceğiz adabıyla o zaman. Ben seni hiçbir zaman atmadım.
Kabul etmiyor adam.
Soralım.
Babalıktan silmedim ben seni hiçbir zaman.
Tamam bir dakika bak Sinan Bey güzel bir şey söyledi. Kabul etmiyor adam dedi. Bak burada bir adım attı baban.
Abla kabul ettirecek o zaman.
Bir dakika soralım. Hasan Bey, Sinan Bey diyor ki
Efendim abla.
yani daha doğrusu Aykut'un teklifine ılımlı davrandı. Aykut dedi ki gidelim babasının kapısına isteyelim baba dedi. Sinan Bey de dedi ki kabul etmiyor ki eder misiniz gelseler kapıya?
Hayır abla, ömür boyu kabul etmem onu.
Sinan Bey'i mi Aykut'u mu?
O Aykut'u da istemiyorum, Sinan'ı da istemiyorum. Ben sadece kızımı istiyorum. Kızım yanıma gelsin yeter evime.
Hasan Bey şöyle düşünüyor musunuz? Sinan'ı istemiyorum derken Sultan'ın mutluluğunu düşünmüyor musunuz?
Onu da istemiyor. Onu da istemiyor.
Yani Sultan orada harap oluyor.
O çocuğu
Şimdi bir tarafta babası, bir tarafta kocası.
Nazar bu. Nazar bu eve gelmediği sürece aynısı sultanın evine yansıyacak. Onlara tebelleş olacağım. Benim kızımı mahvettiler.
Baba ben eskiden kötüydüm. Şimdi çok iyiyim.
Böyle bir şey olur mu ya?
Şu an çok mutluyum. Hayat, yani bu yaşıma kadar görmediğim, yani bir tek annemden gördüm mutluluğu. Bir de Aykut'ta gördüm bu mutluluğu. Başka kimsede görmedim.
Onlardaki mutluluk sahte yavrum.
Sen var ya mutluluğa inanmıyorsun. Vallahi bak inanmıyorsun sen mutluluğa ya.
Onların güzel yüzüne aldanma.
Neden sahte Hasan Bey? Yani Nazar'ın üstüne mal mülk var da Aykut yalandan Nazar'ı seviyorum, aşığım diye mi evlendi? Yani ikisi de çalışacaklar birbirine.
Hayır abla, biz mala mülke tenezzül etmek.
Mala mülke biz tenezzül etmek, sade sevgiye, insanlığa, güzelliğe biz heves ederik. Ama bunlar öyle bir yara açtı ki bize hiç kapanmıyor bu yaranın izi. Hala daha izleri duruyor bizde. Nasıl unutup da bunları affedeceğim ben? Ben affetsem Allah affeder mi Nazar'ı, Aykut'u, Sinan'ı?
O Allah'la bizim aramızda olan bir şey.
Ben de biliyorum affetmeyeceğini, biliyorum affetmez. Emanete, ihanete Allah sana etmi diye ediyor.
Bak yanlış konuşuyorsun sen bak. Emaneti gönderdim ben o zaman abi kardeşlik diyorum ya. Tekrar yanına biz gönderdik, biz teslim ettik seni yanına.
Abi kardeştin de, abi kardeştin de neden gittin nikah oldun oğlum? Ne?
Sevdik
Aradan 2 sene
He?
birbirimizi sonra aradan.
geçmiş yani.
Tertemiz.
Bu bizim yanımıza geldiği zaman yaşanan bir olay değil ki. Ben senin yanına gönderdim. Senin yanından sonra konuşmaya başladık. Burada bizi suçlayamazsın. Ne babamı ne beni suçlayamazsın.
Ondan sonra da annesi bana dedi nikah olmuş bunlar dedi. Nazar buradan gittikten sonra nikah olmuşlar dedi.
Aradan 2 yıl geçti, ondan sonra biz nikah olduk.
Diyor ki Hasan Bey, Nazar diyor ki aradan 2 yıl geçti biz sonra nikahlandık diyor.
Evet.
Vallahi 10 yılda geçse abla alırım.
Ama Hasan Bey, Sinan Bey'in hiç suçu yok ya. Vallahi ben bile dün özür diledim, dedim ki.
O cezasını çekecek. Benim söyleyeceklerim bu kadar abla.
İşte bu konumdayken senin benim yanımda olman lazım baba.
Ben öyle bir adamın kızını nasıl kabul edeceğim? Peki yanında olacağım da ben. Nasıl edeceğim?
Sen tamam onun kızını kabul etmiyorsan evladının mutluluğunu kabul edeceksin.
Yarın kızı da aynısını bana dese ne diyeceğim ben?
Kim diyecek sana o lafı?
Belki sen... Kızı?
Kızı demez. Öyle bir insan değil o, demez. Ne diyecek sana deyip de?
Ben bilemem. Kurttan kuzu doğmaz.
Ama sen kurtsun, kuzu doğmuş.
İşte binde bir. O laf da oradan geliyor demek ki.
Hı.
Binde bir.
Kendiniz iyisiniz zaten.
Olur, aslanın yavrusu aslan olur.
Farkındaysanız
Dedi.
Evet, doğru söylüyorum.
Ne dedi duymadım.
Duymadım.
Ne dediniz Hasan Bey?
Kurdun yavrusu kurt olur, aslanın yavrusu aslan olur. Bir gün o Sinan'ı parçalayacak o Nazar.
Öyle bir şey olmayacak, hiç merak etme.
Nazar mı?
Dolduruşa getirme kızını burada.
Onun yaptıkları yanına kalmayacak oğlum.
Nazar için mi diyor parçalayacak? Aa, bu yine aynı şeyi söylediniz Hasan Bey.
Duydun?
Neden evladınız için böyle bir cümle kullandınız?
Duyuyorsun değil mi?
Nazar yapacak bunu diye.
Ben o aileyi sevmiyorum da istemiyorum da abla. O sebepten de vermek istemiyorum.
Ama o ailede bir kızın daha var senin. Kızını da zor duruma düşürüyorsun.
Ben onu da alırım. O benim zaten elimde o.
sıra bana döndü.
Demek ki sizin yaptıklarınız plan proje yani.
Ben seni şimdi anlıyorum Sinan Bey.
Kusura bakmayın.
Sen ilk telefonda dedin ya.
Biz hata kabul etmiyor, hata. Hata kabul etmiyor. Benim karşımdaki adam hatası olacak.
Sütte leke var, sizde yok zaten değil mi? Doğru.
Olsun olmasın o bana ait.
Bizim hatamız da bize ait. Niye?
O zaman hatanı kabul edeceksin, kenara çekileceksin, kızımı bırakacağım.
Annem seni nasıl seviyorsa, annem seni nasıl kabul ettiyse, annem seni nasıl deliler gibi seviyorsa ben de Aykut'u seviyorum. Annem seni yıllarca nasıl bırakmadıysa ben de Aykut'u bırakmayacağım.
Helal olsun. Ben de seni bırakmayacağım.
Kızım çiçeği dalından koparttın mı çabuk solar. Sen çabuk solarsın.
Annem solmadıysa ben de solmam. Ben annemin kızıyım.
O daldan kopma değil. Tekrar besliyorum onu.
Ya.
Olmaz, olmaz öyle yok. O bizim.
Taş kalpli taş vallahi. Ne kadar konuşsa konuşsa.
Efendim Ayşe, soru şeklinde kısa, gecikmeli gidiyor ya ses. Kısaca soru.
Tamam. Hasan Bey, siz yıllar önce çoluk çocuğunuzu, eşinizi terk edip gitmişsiniz. Siz cezasını çektiniz mi? Hani ne olursa olsun cezalarını çekecek diyorlar. Sizinki de yanlıştı. Siz döndüğünüzde ceza çektiniz mi?
Ben geri dönmeseydim o zaman dedikleri olurdu.
Cezayı çeken annem oldu.
Kendi başlarına buyruk olurdu. Ama ben geri döndüğüm için bu iş olmaz abla.
Efendim Semra.
Hasan Bey, Nazar'ın evliliğini ısrarla istemiyorsunuz. Acaba açıklayamadığınız veya bir sırrınız mı var yani açıklayamadığınız bir
Evet.
Ya da birine sözünüz mü var?
sırrınız mı var? Evet.
Kızınızla ilgili.
O abla bana yapılan o yanlış bana aklıma geldikçe hala yaram kanıyor.
Kızınızla ilgili herhangi.
Daha nasıl ben ispat edeyim? Onun açtığı yerler daha kapanmadı. Daha üstüne üstelik daha bana acı veriyor.
Baba yarayı ben mi açtım?
Sinan açtı, Aykut açtı.
Hadi gel bana şimdi. Bırak da gel hadi.
Vallahi ne sen sevdiğinin elini bırak ne ben bırakayım o zaman.
Ben sana gelmem.
İşiniz rast gelsin oğlum. Ben hiçbir şey demiyorum. Benim yanımdaki bu.
Benim yanımdaki de bu baba.
Başka da hiç kimseyi tanımam ben.
Yani sen diyorsun ki ben artık babalık yapamam mı diyorsun bana?
Ay ne güzel bir resim. Yan yana koysana.
Sen bana bunu mu söylüyorsun karşıma geçtin baba?
Sinan Bey karısının elini tuttu. Ben bu eli bırakmam.
Bak oğlum aha.
O da dedi ki baba ben de bu eli bırakmam.
İkisi de elimde diyor adam. Nasıl sen ne yapacaksın şimdi ona?
Heh.
İkisi de elimde diyor. O zaten elimde diyor.
Öyle dedi.
O da bırakıp gelecek diyor.
Öyle dedi. Dedi ki sultanı da ayıracağım dedi.
Ne diyor şimdi?
O bilmeden konuşuyor ya. Onun bildiği bir şey yok.
O zaman sizin bildiğiniz bir şey varsa söyleyin. Ben de içim rahat etsin.
Tamam bizim bildiğimiz ne? Birbirimizi çok seviyoruz.
Ya git oğlum konuşma konuşma.
Ailemiz yanımızda olsun istiyoruz ya.
Benim eski deliliğimi elime aldırma konuşma. Ha. Ben el bırak demiyorum.
Vallahi
Kalbinden at gel diyorum. Kalbinden. El bırak demiyorum.
atamam baba, ne kadar deli olursan ol. O delilik bende de var yani, merak etme. Bir tek sende yok o delilik.
Ay Allah korusun baba oğul karşı karşıya gelmeyin. Hiç istemiyoruz böyle bir şey.